Herkese merhabalar, ben Irmak Uca. İstanbul Bilgi Üniversitesi Ekonomi Finans Bölümü öğrencisiyim. Bu yaz ikinci sınıfa geçtim. Bu videoda ilk önce kendimi tanıtacağım, ardından neden Girvak'a katılmak istediğimi paylaşacağım. Kendimi tanıtmaya on yaşında başladım. Eskrim sporuyla başlamak istiyorum. on yaşından on yedi yaşına kadar yedi yıl boyunca profesyonel olarak eskrim sporuyla uğraştım ve çeşitli turnuvalara katıldım. Çeşitli başarılar elde ettim ve yedi yıl boyunca bu sporla uğraşmak bana aslında azmi, sabrı, çalışkanlığı, disiplini, başarıyı çok iyi bir şekilde öğretti. on yedi yaşına ara verdikten sonra eskrime hakem olarak devam etme kararı aldım ve şu anda da çeşitli turnuvalarda eskrim hakemi olarak görev alıyorum. Kendimi spor alanında geliştirirken akademik alanda da başarılı olmaya çalıştım ve ikisini aynı anda yürütmek aslında bana verimli olma açısından çok yardım etti. İlk önce İstanbul Profesör Doktor Mümtaz Turhan Sosyal Bilimler Lisesi'ni kazandım ve bu okulda hazırlık yılını tamamladıktan sonra I G C S E sertifika programını tamamladım. Ardından Uluslararası Bakalorya Diploma Programı dediğimiz I B D P programına katıldım ve bu programı kırk puan derecesiyle bitirdim ve okul ikincisi oldum. Aynı zamanda matematik dersinde de tam puan almayı başaran ilk ve tek öğrenci oldum. Kendimi spor alanında geliştirmeye çalıştım. Akademik olarak başarılara imza attım. Sosyal olarak da kendimi geliştirmeye çalıştım. Sosyal Bilimler Lisesi'nin getirdiği motivasyonla ve çok fazla etkinlik düzenledim. Aynı zamanda çok fazla etkinliğe katıldım. Okul içinde düzenlediğimiz etkinliklere örnek olarak en büyüğünü size TEDx etkinliğini verebilirim. E, TEDx etkinliğinin finans ekibindeydim ve çok başarılı, çok güzel bir etkinlik düzenledik. Aynı zamanda M U N'lerde ve münazaralarda da rol aldım. Bunun dışında eTwinning ve Erasmus Plus projelerine de katıldım. Hatta bu projeler kapsamında partner okulları ziyaretlerde bulunma şansı yakaladık ve İtalya ve Fransa'ya gidebildim bu sayede. Bunlar dışında on ikinci sınıfa geldim ve Y K S'ye çalışarak İstanbul Bilgi Üniversitesi Ekonomi ve Finans bölümünü tam burslu bir şekilde kazandım. Üniversitede hazırlık yılını atladım ve birinci sınıfı bitirdim şu anda. Bu bir yıl boyunca okulda çok fazla kulübe katıldım aslında ve çok fazla deneyim elde ettim. Bazı kulüplerin yönetim kurulundayım şu anda. Bunun dışında Aralık ayından beri idari ekipte çalışıyorum ofislerde, okulun. Aynı zamanda da uluslararası bir eğitim danışmanlık şirketinin kampüs elçiliğini yapıyorum. Aynı zamanda Huawei Student Developers Bilgi Üniversitesi Core Team Member'ıyım ve Huawei Student Developers olarak bu hafta içinde fellow'larla bir etkinlik düzenledik ve Girişim Vakfı'nın, Girişimcilik Vakfı'ndan Elif Nur Nazlı'yı davet ettik. O da bizi kırmayıp katıldı etkinliğimize ve kendi deneyimlerini paylaştı. Aslında onun paylaşımları benim neden Girvak'a katılmak istediğimi çok iyi bir şekilde kendime hatırlattı. Ben Girvak'a katılmak istiyorum çünkü çevremde Elif Nur gibi insanların olmasını istiyorum. Bana ilham veren, beni geliştiren ve ben de diğer insanlar için o kişi olmak istiyorum. Aynı zamanda çok eğitimli, çok yetkin kişilerden de eğitimler alıp kendimi geliştirmek ve girişimcilik alanında da kendimi ilerletmek istiyorum. Girişimcilik Vakfı'nda görüşmek üzere. Teşekkür ederim.